Gomis'i Türkiye'ye getiren benim. Benim daha önceki başkanlık döneminde kendisinin transferini ben yaptım. Galatasaray'da hep uzun süre hizmet etti. Fakat dünkü davranış biçimi kabul edilebilir değil. Galatasaray'ın bir profesyoneli, Galatasaray'ın profesyoneli olarak bizim, biz nasıl Galatasaray'a seçilmiş yönetim olarak hizmet ediyorsak, bütün profesyoneller de Galatasaray'a hizmet etmek durumundadır. Çıkışını yadırgadım. Kendisiyle de konuştum. Ee, burada sahadaki patron Okan Hoca. Okan Hoca nasıl takdir ettiyse buna herkesin, bütün futbolcuların saygı duyması gerektiğini düşünüyorum ki nitekim bizim takımımız da öyle bir takım. Çok önemli oyuncularımız var. Herkes Okan Hoca'ya gereken saygıyı, aldığı kararlara gereken saygıyı gösteriyor. Bafe niye böyle bir davranış biçimi sergiledi? Ee, doğrusu pek hoş bir davranış biçimi değil.